Böyle bazı yerlerde işte mayın, bombalı yerler, araziler olduğu konuşuluyor. Yani ülkenin içerisinde.
Evet.
Böyle yerler var mı?
Çok ilginç. Şimdi sınırda, yani Güney ve Kuzey Kore sınırına giderken başkentten oraya giderken bir tane yol var. Yani ana bir yol var ve sınıra yaklaştıkça şunu gördüm. Ya bir takım kısa kısa köprülerden geçiyorsun. Altından nehir akıyor. Köprünün kenarlarında büyük uzun beton bloklar var ama böyle tuhaf altları. 1, 2, 3 gittim orada. İleride başka bir yerlerde yine tuhaf betonlar var. Dedi ki bunlar nedir? Dediler ki bir işgal olacağı zaman başkente ulaşacak yol bu ve o yolu bir şekilde tankların özellikle geçişine kapatmak için o betonların altında bombalar var.
Of.
Yani en ufak şey ve biz o yollardan geçiyoruz tabii.
Siz bombalı yollardan geçiyorsunuz.
Tabii. Yani o beton blokların altında bombalar var ve en ufak bir şeyde o bombalar patlatılıyor. Bu arada küçük ölçekli. O beton bloklar düşüp o yolları kapatıyor. Bir tane iki tane değil, böyle birkaç tane geçtik. Hatta bir yerde o kadar dardı ki ve otobüsle gidiyorduk. Otobüs seviyesinde o büyük beton bloklar var. Ben bunu öğrendikten sonra <chuckles> ya trafik ve şey o kadar yoğun olmadığı için tabii.
Abi bloklara çarpsan ne olacak? Mesela kaza yaptın, bloğa çarptın.
Bir de o yollar tahmin edersin askeri kontrol, yani sınıra gidene kadar biz 5 askeri kontrol noktasından geçerek oraya ulaşabiliyorsun.